Günaydın canım. Günaydın. Canım, daha erken değil mi ya? Dedem 9'da yönetim kurulunu toplamak istiyormuş ya. Beni de çağırdı. Vallahi o zamana kadar defile işlerini halletmem lazım. Dedem yönetim kuruluna mı çağırdı seni? Ha. Gümüş. Hı. Demek ki dedem sana şirket hissesi devrediyor. Sahi mi söylüyorsun? Ne gerek vardı ki şimdi? Yakında sen beni koltuğundan da edersin Gümüş oldu. <laughs> <laughs> ya Mehmet, beni oğlan çıkarma gitmem lazım yapma. Tamam, çıkarmam. Seni çok seviyorum aşkım, seni çok seviyorum. Ben de. Ee, bir şey unutmadın mı? Yo. Telefonumu aldım. Cüzdanım da yanımda. Seni öptüm. Kızımı öpeceğim. Ne oldu? Bir şey unutmadım. Yok, peki. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Hikmet Bey, lütfen beni kırmayın. Buraya gelin. Rica ederim. Beni aile mevzularınıza sokmayın. Bu istediğinizi yapmak bana düşmez. Ailemiz dağılıyor diyorum size. Babam o kadının elinde resmen oyuncak oldu. Yapabileceğim başka bir şey varsa yaparım. Ama beni bu işlere karıştırmayın. Siz babamın en yakın dostlarından birisiniz. Bu bana anlattıklarınızı ben babama anlatsam asla inanmaz. Sizin anlatmanız gerek. Yüz yüze babamla konuşursanız her şey yoluna girer. Size minnettar kalırız. Yalvarırım size. Bize bu iyiliği yapın. Yapamam şeref kızım. Üzgünüm. Sizin Dilruba Hanım'dan çekindiğiniz bir şey mi var yoksa? <laughs> oy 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 uykudan uyanmış gözleri şişmiş melimin. <laughs> oh. Oh dünyanın en güzel kokusu bu kızım ya. Allah'ım ne zaman büyüyeceksin sen? Herkes babanın doğum gününü unuttu. Bir an önce büyü babana hediyeler al. Sabah gelip böyle öpücüklerle uyandır babanı. Allah'ım. Ayrılamıyorum ya. Ayşe ablası al yoksa yiyip bitireceğim. Ellerimiz boş kalacak sonra. Doğum gününüz kutlu olsun Mehmet Bey. Teşekkürler. Bir güzel de gücün kuvvetin yerine gelsin. Şımartma beni fikricim, hep isterim Hı. sonra. <laughs> Günaydın, afiyet Oo. olsun. Günaydın. Günaydın evladım. Allah hastadınızı bozmasın. Çifte kumrular gibi düşman çatlatıyorsunuz maşallah. Üzerine vazifem damat sabah sabah. Kız Matil çocuk şaka yapıyor. Sevdiğimden, yakın bulduğumdan öyle konuştum anne. Hemen parlama. Günaydın babacığım. Şeref, sen uykunu tam olarak almadın galiba. Bak masada başkaları da var. Neden sabah sabah huzurumuzu bozuyorsun? Ben mi huzurumuzu bozuyorum babacığım? Evet. Karıma yaptığım bu muameleden hiç hoşnut değilim. Bundan sonra rahmetli Medya Hanım'a nasıl muamele ediyorsan... ...Dilruba Hanım'a da öyle muamele edeceksin. Medya Hanım rahmetli saygın bir hanımefendiydi. Benim saygımı da sevgimi de layıkıyla hak ediyordu. Sen ne demek istiyorsun gelin? Bu zamana kadar bütün çiliklerine göz yumdum ama bunu kabul etmem. Bir daha böyle konuşursan hemen pılını pırtını topla ayrıl bu evden. <laughs> Babacığım siz neler söylüyorsunuz? Dediğim budur gelin. A Fikricim çok üzerine gittin, çok üzüldü kız. Herkes yerini bilsin, ayağını denk alsın. Yenge. Yenge. Anne, anneciğim ne oldu sana? Aa. Anne. Anne. Hı? Anneciğim beni bir dinler misin? <laughs> Anne. Yengeciğim. Anneciğim açar mısın kapıyı lütfen? Çocuklar gidin lütfen. Ben çok üzgünüm. Konuşamayacağım. Sonra konuşacağım. Allah Allah. <laughs> gel kuzen gel.